Ha gidiyorlar bak. Eğil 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 eğil. Bak bak. Arkadaşlar ördekleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın.
Oha uçuyor.
Ördek yani.
<laughs> Ben onları kuş sandım bile.
<laughs> Uçabiliyor bazı bunlar. Gel bakalım Eylül.
Ben onları kuş zannettim.
Aha gene kalktılar. Evet arkadaşlar. Yerde de varlar bakın arkadaşlar. Yarın ördek avı var. <laughs>
<laughs> Yarın ördek yiyeceğiz akşam yemeği.
He, portakallı ördek var yarın. Bakın arkadaşlar. Harbiden bunlar buraya iyi gelmişler ha. Bak bak Eylül. İki tane de şuradan geliyor, süzülüyorlar.
Bu tarafta gidiyorlar o tarafa.
Bak bak geliyor Eylül bak.
Nerede?
Bak. Hayret bir olay ya.
Dayı şu taraftan çeksen çünkü o tarafa gitmişlerdi.
Bak Eylül yarın nereye <laughs> konuşlanacağız biliyor musun? <laughs> Geleceğiz buradan bu tarafa doğru sıkacağız.
Arkada ne oluyor? Yangın.
Evet orada da muhtemelen plastik yaktılar, kablo falan. Vay anasını arkadaşlar ya.
Oho.
Lan millet ördek bulamıyor, bizim ayağımızın dibinde ördekler.
Ama dayı ben sana dedim ördek var.
He, yeğenim söyledi vallahi. Dayı ördek var burada dedi. Olmaz falan dedim ama 4 tane var. Boz ördek ha arkadaşlar.
Kurbağalar zıplıyor. Bir saniye. Buraya bir taş at.
Şuraya at Eylül.
O tarafa mı?
He.
Tamam.
At bakalım.
Tam da yerine at. Bir de kurbağayı görmek için şuraya atıyorum. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. <laughs> Bu kadar.
Bir ördek sesi açalım da biz bir bakalım bakayım.
Tamam açalım. Evet arkadaşlar tekrardan.
Biraz artık insana da alışmışlar arkadaşlar.
Evet.
Şey de yapmıyorlar. Dur bakayım. 3, 2 de çayırın üstünde var.
Dayı.
5 taneler arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten yani insanlara alışmışlar demek biraz az oluyor çünkü ya otobanın tam karşısındalar. Hani <laughs> alışmaları çok normal bence.
Bakın arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim dayı, şurada da olabilir mi? Orada da gölet var.
Orada yoktu şimdi, koyun sürüsü oradan geliyor ya. Öyle.
Gerek yok. <laughs> Bakmayalım.
Evet. Şöyle zindan az çıkarım.
Çok tatlılar arkadaşlar. Kargalar da geldi.
Kargalar gelsin.
Kargaları her gün görüyorum zaten.
Dur.
Evet.
Neyse arkadaşlar, videoyu birleştirir çekerim.
Arkadaşlar. Sürü geliyor arkadaşlar.
Ha gidiyorlar bak. Eğil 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 eğil. Bak bak. Arkadaşlar ördekleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın.
Oha, uçuyor.
Ördek yani.
<laughs> Ben onları kuş sandım biliyor musun?
<laughs> Uçabiliyor bazı bunlar. Gel bakalım eğil.
Ben onları kuş zannettim.
Aha gene kalktılar. Evet arkadaşlar. Yerde de varlar bakın arkadaşlar. Yarın ördek avı var. <laughs>
Yarın ördek yiyeceğiz akşam yemeği.
He, portakallı ördek var yarın. Bakın arkadaşlar. Harbiden bunlar buraya iyi gelmişler ha. Bak bak Eylül. İki tane de şuradan geliyor, süzülüyorlar.
Şu tarafta gidiyorlar o tarafa.
Bak bak geliyor Eylül bak.
Nerede?
Bak.
Oha, çok güzel.
Hayret bir olay ya.
Dayı şu taraftan çeksin çünkü o tarafa gitmişlerdi.
Bak Eylül yarın nereye <laughs> konuşlanacağız biliyor musun? <laughs> Geleceğiz buradan bu tarafa doğru sıkacağız.
Arkada ne oluyor? Yangın.
Evet orada da muhtemelen plastik yaktılar, kablo falan. Vay anasını arkadaşlar ya.
Yok.
Lan millet ördek bulamıyor, bizim ayağımızın dibinde ördekler.
Ama dayı ben sana dedim ördek var.
He yeğenim söyledi vallahi. Dayı ördek var burada dedi. Olmaz falan dedim ama 4 tane var.
Bu kurbağalar gidiyor.
Boz ördek ha arkadaşlar.
Bir saniye. Buraya bir taş at.
Şuraya at Eylül.
O tarafa mı?
He.
Tamam.
At bakalım.
Tam da yerine at. Bir de kurbağayı görmek için şuraya atalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu kadar.
Bir ördek sesi açalım da biz bir bakalım bakayım.
Tamam, açalım.